Arkadaşlar bugün söz yapacağımı söylemiştim. İnşallah çalışmışsınızdır. Yine her zamanki gibi listeden kaldıracağım.
Listeden mi? Yine şimdi beni seçer bu listeden.
Evet Buse gel kızım, sen çıktın.
Geri zekalı yine beni seçti.
Ne diyorsun sen kızım? Bana mı dedin gerizekalı diye sen?
Hocam hep beni kaldırıyorsunuz ama.
Kızım kalkmak istemiyorsan kalkmak istemiyorum dersin. Neden gerizekalı diyorsun? Yürü bakalım müdürün yanına. Buse kızım neden böyle bir şey yaptın?
Hocam bir anda ağzımdan çıktı, çok özür dilerim.
Senin böyle bir kız olmadığını ben biliyorum. Yanlışlıkla olduğunu anlayabiliyorum. Ama daha dikkatli olman lazım. İnsanlarla ilişkilerimizde ağzımızdan çıkana dikkat etmemiz gerekiyor.
Aynen haklısınız hocam.
Öğretmeninle konuşurum. Disiplin cezası almaman için elimden geleni yaparım. Sen de öğretmeninden özür dile.
Tamam, teşekkür ederim. Sizden de özür dilerim. Ne oldu tatlım, ne dedi müdür? Müdür var ya ağzıma etti ha. <laughs> Neler söyledi neler. İnşallah annemlere babamlara haber vermezler ya. <laughs> Ne dedi tatlım, hakaret mi etti? Aynen hakaret etti. <laughs> Ben hayatımda kimseden duymadım bu lafları. Dedi senden dedi böyle bir şey beklemezdim dedi. Niye yaptın dedi, böyle niye kötü konuşuyorsun dedi. <laughs> Aynen bebeğim, çok ağır konuşmuş ama takma, boş ver ya. Hocam tuvalete gidebilir miyim?
Gidemezsin oğlum. Teneffüste gitseydin aklın neredeydi?
Hocam tuvaletim şimdi geldi, teneffüste yoktu. Telefon alarmı değil ki teneffüse kurayım da teneffüste gideyim.
Bilal sen onu kuramıyorsun ama ben sana kurulmaya başladım bak. Cins cins konuşma, canımı sıkma benim.
Mal herif ya, altıma yapmamı istiyor herhalde.
Kime mal diyorsun oğlum sen? Yürü müdürün yanına bakayım. Bilal öğretmenine niye mal diyorsun oğlum sen?
Hocam tuvaletim geldi, tuvalete göndermedi.
Oğlum derse başlamışsınız, beş dakika sonra tuvalet izni istemişsin. Eşek kadar adam olmuşsunuz. Daha ne zaman tuvalete gideceğinizi bile bilmiyorsunuz. Pardon eşek kadar dedim ama eşeklere hakaret ettim. Oğlum eşekler adam olur, siz adam olmazsınız. Evlenme çağına gelmişsin ama zeka kapasiten tuvalete ne zaman gidip gidemeyeceğini bile bilmiyor. Bir de baban yaşındaki adama mal diyorsun. Utanmaz herif. Mal olan sensin oğlum. Sen daha tuvalete ne zaman gideceğini bilmiyorsun. Ananı babanı arayacağım. Disiplin cezası alman için de elimden geleni yapacağım oğlum. Şimdi defol git, gözüm görmesin seni.
Ne oldu kanka, ne dedi müdür? Bir şey demedi ya, baban yaşındaki adama niye hakaret ediyorsun falan dedi. Çok kızmıştır ama ha. Yok ya oğlum, o kadar çok öyle kızmadı ya. E annene babana söyleyecekler mi? Aynen anana babana arayacağım dedi ama söylerse söylesin, bana ne ya.